Kanalımıza hoş geldiniz. Masumlar Apartmanı sekizinci bölüm fragmanı yeni bölümünde neler olacak? Şnci dedesinin dışarı çıkıp hava alması için ikna edecek mi hatta fırsatan istifade arabayı götürüyordun diyerek bu işten de çıkacak. Dizinin ikinci bölümünde Han'ın babası Han'a İnci ile alakalı olarak önceki gibi olmasın Safiye'den uzak tut demişti. Han'ın eski sevgilisi Han'ın ailesinden korkarak ayrılmak istemişti böylece sevgilisi için trajik bir son yaklaştı. Han'ın yeni takıntısı İnci İnci'ye bir şey olmaması için katil bile olur. İnci'yi kendine mecbur edecek. Han ve İnci'nin evliliği ortaya çıkacak İnci'yi Han'dan boşanma sürecine geldiği bir zamana denk gelecek. Han mankene öğretmen kılığına giydirip Han'ın öğretmenin eskiden tahliye aldırmasından Han öğretmenin çevresindekilerine zarar veriyormuş. Analizimiz bu kadardı, kanalıma abone olmayı unutmayın.